Hoş geldin matematiği seven kardeşim. Şimdi seninle karşılıklı milyonlarla ilgili güzel bir oyun oynayalım, değil mi? Şimdi oyun oynamamız için gerekli malzemeleri bir söyleyelim. Bir adet kase ya da torba olabilir. 3 adet 0'dan 9'a kadar yazılmış rakamlar bu şekilde küçük küçük parçalara kesiyoruz, ayırıyoruz. Bir adet A4 kağıdı, onu da şu şekilde göstereyim size. Şu şekilde 5 tane çizgili, 5 tane, 2 tane, 5 tane, 2 tane, 6 tane, 2 tane, 7 tane, 2 tane, 8 tane, 2 tane de 9 tane olacak şekilde çizgiler çiziyoruz ve bırakıyoruz. Hadi oyunun oynanışına geçelim. İlk önce oyuna başlamadan neler öğreneceğiz ona bir bakalım. Şimdi oyunun kurallarını anlatayım ilk önce. Bu kaseye o kestiğimiz rakamları hepsini atıyoruz. Ve rastgele ilk olarak 6 tane kağıt seçiyoruz. Ve seçtiğimiz kağıtların sırasıyla şekilde çizili alana yazıyoruz. Ve alana yazdığımız sayıyı okunuşun ve yazılışının nasıl olduğunu söylüyoruz. Bu kadar. Bu şekilde 6 6, 7 7, 8 8 ve 9 9 basamaklı sayıları hızlı bir şekilde hem öğrenmiş oluyoruz hem biraz alıştırma yapmış oluyoruz. Hem de bu sayede bir kasenin içine atılan sayımızın çekme olasılığına da giriş yapmış oluyoruz. Yani olasılıkla ilgili hafif küçük bir bilgi sağlamış oluyoruz sevgili aileler veya sevgili öğrenciler. Evet, şimdi oyunun oynanışına geçelim. Kasemizi alıyoruz. Aldık. Ve içine bu kestiğimiz sayıları hepsini tek tek atıyoruz böyle. Evet, attık. Şimdi karıştırıyoruz. Şurada göstereyim size. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Ve ilk çekeceğimiz sayıyı neymiş? Ben çekiyorum, çekiyorum, çekiyorum. Ve ilk çektiğim sayı neymiş? 7'ymiş. Hemen ilk basamağı ne yapıyorum? Yazıyorum. 7. Evet. Devam ediyorum. Şimdi bunu dışarı koyuyorum ve yine karıştırıyorum. Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Ve bir tane daha kağıt çekiyorum. Neymiş? 5'miş. Evet, bunu da yazıyorum. Hemen devam ediyorum hızlı bir şekilde. Artık hızlı çekiyorum. Bu neymiş? 9'muş. Evet. Sayımız şekillenmeye başladı. Hemen devam edelim. Evet. Devam ettiğimde sayımız 8'miş. Evet. Devam ediyorum. Ne geldi? 4 geldi.
4. Evet. Devam ettiğimizde de en sonuncu sayımız da 5'miş. Evet. Şimdi bu sayımıza bakalım. Bu sayımız neymiş? Evet, bu sayımızın okunuşunu hemen hızlı bir şekilde söyleyelim. Evet. 759.845'miş bu ilk sayımız. Eğer bu biraz daha rekabeti arttırmak istiyorsan bir iki arkadaşını daha yanına alırsın. Atarız bütün sayıları. Hemen şurada şu an bu videoyu izlerken 2-3 tane arkadaşını al yanına. Hemen ben sayıları çekerken ilk söyleyen kazansın. Bu kadar. Tamam. Şimdi devam edelim. Fazla şey yapmamak adına, süreyi uzun tutmamak adına bir tane 6. basamaklıyı geçiyorum. 7 basamaklı sayı. Şimdi 7 basamaklı sayıyı oluştururken karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum. Hepsinden birer tane yapacağım. İlk sayımız neymiş? 6'ymış. Evet. İlkimiz 6'ymış. Hemen yazalım. Evet. İkincimiz devam ettim. 7'ymiş. Evet. Şimdi devam edelim. İkincisinin, üçüncüsüne de neymiş? 7'ymiş. Evet. Şimdi dördüncüsü ne? 0. Evet. Beşincisi çalkalayalım, çalkalayalım, çalkalayalım. Çektim. 8. Kaldı 2 basamak. Şimdi karıştırıyorum, karıştırıyorum. Çektim bir tane. Ve yine 7 geldi. Evet. 7 geldi. Şimdi son olarak bu sayımızı da çekelim. Çektiğimizde 9 geldi. Size 6 gibi görünüyor abi ama 9. Evet. Hemen bu sayımızı söylemeniz için 5 saniyeniz var. Evet. Evet, bu sayımız neymiş? Evet. 6.770.879'muş bu sayımız. Tamam. Şimdi hemen aldığımız kartı tekrardan yerine koyuyoruz ve 8 basamaklı bir sayıya yazmaya geçiyoruz. Hemen karıştırıyorum. Karıştırdım. Boş kağıt geldi. Hemen tekrardan karıştırdım. 8 geldi. Yazalım. 8. Devam edelim. Karıştıralım, karıştıralım.
9 geldi. Evet. Karıştıralım. Bu bir neden hiç gelmiyor? Tekrardan 8 geldi. Baktım. Yine 8 geldi. Allah Allah. Çekiyorum. 7 geldi. Çektim. 4 geldi. Evet. Geri kalanları da çekelim. 6 geldi. Evet ve son olarak hemen çekelim. Ve 2 geldi. Hemen acil hızlıca bu sayımızın ne olduğunu söyleyelim. Evet. 89.887.460 neymiş? 2'ymiş bu sayımız. İsterseniz biraz daha zorlaştırmak isterseniz oyunu, bunun yazıyla da yazılışını hemen altına ya da arkadaşlarınızla oynarken yapabiliriz. Tamam. Şimdi son olarak bunun 9 basamaklı olan sayımıza geçelim. Hemen bu kağıtlarımızı tekrar ne yapıyoruz? Yerine atıyoruz ve çalkalayalım. Çalkalayalım, çalkalayalım. Evet, ilk sayımız 4. 4, hemen ilk sayımızı yazalım. Evet, ikinci sayımız neymiş? 1'miş. İkinci sayımız 1. Devam edelim. Üçüncü sayımız 8. Dördüncü sayımız 0. Karıştıralım. 4. Ne geldi? 6. 8. Ne? 6. Ve son sayımızı da çekelim. Bu oyunumuzu bitirelim. Ve son sayımız da neymiş? 0'mış. Evet. Şunları tekrar koyalım. Bu sayımızı söylemeniz için 5 saniyeniz var.
Evet, sayımız neymiş? 418 milyon 46 bin 860'mış. Bu sayımızın da yazılışını isterseniz oyun oynarken yazabilirsiniz. Ki ilk bitiren hanginizse oyunu o kazanır. Şimdi bir sonraki oyunumuza geçelim. Yine oyunumuz için gerekli olan malzemeler bir adet kase, bir de önceden hazırlanmış olduğum sayılar. Şöyle göstereyim. Evet, şimdi ben bu sayıları sırayla okuyacağım, göstereceğim ve bunları hepsini teker teker kasenin içine atıyorum. Şimdi isterseniz anneniz babanızı yanınıza alırsınız. Bu videoyu açarsınız karşınızda. Ben ilk önce hangisi daha büyük yani iki tane sayı gösterdiğimde hangisi daha büyük olduğunu kim söylerse oyunu o kazanır. Hazırsanız başlıyoruz. 3, 2, 1, 0. İlk sayımız 9.548.321. İkinci sayımız 789.654. Hangi sayımız daha büyüktür? 1 ya da 2. Birinci sayımız 9.548.321. İkinci sayımız 789.654. Hangi sayımız daha büyüktür? Evet. Evet. İlk sayımız ne? İkinci sayımızdan daha büyüktür. Şimdi bir sonraki kağıtlara geçelim. Şimdi iki tane çekiyorum. <clears throat> Şimdi birinci sayımız 178.649. İkinci sayımız 984.546. Evet. Hangi sayımız daha büyüktür? 1 ya da 2. Evet. Evet. Birinci değil, ikinci sayımız birinci sayıdan nedir? Daha büyüktür. Biri 984.000, diğeri 178.000 ile başladığı için. Evet, şimdi devam edelim. Evet. Birinci sayımız 2.548.698. İkinci sayımız 7.544.578. Evet. Hangi sayımız daha büyüktür?
Evet. İkinci sayımız nedir? Daha büyüktür. İkinci sayımız neydi? 7 milyon 544 bin 578'di. Evet. Devam edelim. Hemen sırayla. Şimdi bunu dikkatli dinleyin. İlk sayımız 35 milyon 355 bin 35. İkinci sayımız 35 milyon 417 bin 354. Hangi sayımız daha büyüktür? Evet. İkinci sayımız daha büyüktür değil mi? Çünkü ikinci sayımıza bakacak olursak 35 milyon 417 bin 354'tü. İlk sayımız ne? 35 milyon 355 bin. Diğeri neydi? 417 bindi. 417 bin 355 binden neydi? Daha büyük olduğu için ne? 35 milyon 417 bin 354 sayısı diğerinden daha büyüktür. Evet, şimdi iki tane de şöyle kart çektim. Birinci sayımız 35.415. İkinci sayımız 35.315. Hangi sayımız daha büyüktür? Evet. Evet, birinci sayımız daha büyüktür, değil mi? Çünkü birinci sayımız neydi? 35.415'ti. İkinci sayımız ne? 35.315. Yani 100 tane daha fazla ilk sayımız. Evet, şimdi son olarak bu biraz uzun. İlk sayımız 354 milyon 987 bin 987. İkinci sayımız 316 milyon 798 bin 654. Hangi sayımız daha büyüktür? Evet, ilk sayımız daha büyüktür. Çünkü 354 milyon 987 bin 987. Ama ikinci sayımız neydi? 316 milyon. Diğeri neydi? 354 milyon. 354 milyon 316 milyondan milyon daha fazla olduğu için nedir? Daha büyüktür. Evet, bugünkü oyunumuz da burada bitiyor. Eğer evde canınız sıkılırsa çok da fazla ileriye gitmeden hafif düzeyde ne yapabiliriz? Bu oyunu oynayabiliriz ve milyonlarla ilgili araştırma yapabiliriz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki konumuz örüntülerle ilgili günlük hayatta nerede karşılaşırız? Bununla ilgili dersimize bakacağız. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.